Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte rahmetli Mehmet Buçak'ı size anlatacağım. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Allah rahmet eylesin. En iyi insan yüreğiydi. Biz onu kaybettik. Bugün bunu anlayacağız. Şimdi konuşalım. Ve arkadaşlar, 1 milyoncu Mehmet aslında kimdir? Eskiden 2001'lerde en çok fakir insanı Mehmet Bucan hikayesini anlatıyorum. Arkadaşlar, Mehmet Bucan 1 milyoncu Mehmet'le tanınan iyi birisidir. 2000'lerde kaldık değil mi? 2009'da simitçiydi. Simitleri hep satardı. Bazen 1 liraya, bazen 2 liraya, bazen 5 liraya. Hep satar. Ama en iyi birisi olabilir. Ama çok iyi bir insan. İyi kalpli insandır. Hem terbiyelidir. Ama biraz en iyi adamıydı. Simitçiydi. Simitçiyken onun yanında bir tane polis geliyordu. Mehmet Buçan dedi, sen niye benim polisler, niye benim mekanımı yıkıyorsunuz diyorlar. Polis de bu Mehmet Buçak'a diyor ki, size ne, size ne kardeşim diye yıkar. Ve sonra 1000 ve 2011'de Mehmet Buçak'ın aklına 1 milyonun var mı diye seçer. Bir adam gelir diyor ki, sen 1 milyon mu seversin, 5 milyonu mu? 1 milyoncu Mehmet diye tanınan en iyi dosttur. Ve Mehmet Buçan hep iyi insandır. Hem çok iyi kalpli bir insandır.
Yani 1 milyoncu Mehmet'in 1 milyonu seçer ve 1 milyonum var mı diye dilenir. Ve sonra da 1 milyoncu Mehmet'e hepsini yaptırırlardı. Aklınıza ne geliyorsa yaptırırlardı arkadaşlar. Mesela ben 1 milyon diye bağırıyorum. Siz bana ne derdiniz arkadaşlar? Ve Mehmet Bıçak hep birisinden dayak yemişti. Dayağı yedikten sonra Finetyalı Ahmet diye tanınan ve 1 milyoncu Mehmet'in dostu olan en iyi ilk kaplesi gelir ve Mehmet Bıçak ve dükkan, gördüğünüz gibi bu dükkanda oturur ve sonra Finetyalı Ahmet Cihangir diye bilenler vardır arkadaşlar. Cihangir'le dost yapar ve dostluk olur ve iyi kalplidir ve kanki olurlar, hep takılıyorlar. Ve Vedo Baba da gelir, üçü de iyi bir dost olur. Ve Mehmet Bıçak'ın gerçek kardeşi ikizi de var. O da arkadaşlar iyi biri. En kötü birisi hem de. Ama pardon arkadaşlar, yanlış video girdik. İyi bir tanınan birisidir. Ve arkadaşlar neydi? Ne kardeşi var ve kardeşi de cenazesine hiç gelmedi. Nefret ediyorum 1 milyoncu Mehmet'ten arkadaşlar. Ve sonra arkadaşlar bir tane en kötü adamlar geliyor. Bununla 1 milyoncu Mehmet'le hep şakalaşıyorlar. Mutlu oluyorlar. En iyi, en iyi dost oluyorlar. Hem arkadaşlar en iyi bir dost oluyorlar ve mutlu oluyorlar. Ve sonra da mutlu olunca hep mutlu oluyorlar. Yani çok mutlu oluyorlar. Ve karşısı geliyor. 1 milyoncu Mehmet de arkasına Filityalı Ahmet geliyor. 1 milyoncu Mehmet gidip sebzeler alıyor. Yalan söylemiyorum.
Yani arkadaşlar en iyi, en iyi adamın dibidir. Arkadaşlar 1 milyoncu Mehmet Esat'la iyi bir kankidir. Hep Cihangir gelir diyor ki sandık meselesi konuşuyor. 1 milyoncu Mehmet de buna karşı çıkar. Ve Vedo babayla iyi bir dost olur. Ve 1 milyoncu Mehmet de ve çok mutlu olur. Aradan yıllar geçer. 1 milyonun var mı? 1 milyonun var mı diye dolaşıyordu size. Söyledim size bunu. Sonra arkadaşlar 1 milyonun var mı? 1 milyonun var mı diye böyle dolaşıyor. Ve sonra da Frityalı Ahmet diyor ki dilenmeyi bırak. Gel yanımızda dur. Konuşuruz. Ve 1 milyoncu Mehmet bir sürü yemek getirir. Ve sonra da burada videomuz biter. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi sesini şimdi size açıyoruz. Neredeydi? Ve gerçek sesi arkadaşlar.
Ahmet abi 52 yaşındayım ben.
Evet abi.
Ne kadar yaşarım ben de?
<laughs>
Ve arkadaşlar 56 yaşında vefat etti bu 1 milyoncu Mehmet. Ve mezarlı duruyor Mehmet Buçan. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet eylesin. Gelin dinleyelim.
Ahmet abi 52 yaşındayım ben.
Evet abi.
Ne kadar yaşarım ben de?
<laughs> Bir bakarsan yarın vefat etmişsin. Bir bakmışsın 20 sene yaşamışsın. Bir bakmışsın 10 sene yaşamışsın.
Leyla Allah. Takdir Leyla Allah.
Takdir Allah'ın abi Allah. Ama ölümden korkuyorsun benim bildiğim kadarıyla Mehmet abi.
Bay vallahi.
Neden korkuyorsun Mehmet abi?
Abi ben hayatta yalan söylemem.
Ne güzel.
Yalan konuşmayı sevmem.
Evet.
Abi mutlu mutlu yatıyorum evde.
Belki daha güzel şeyler seni bekliyor.
Zaten ne?
Bilemem ki.
Zaten çürüyüp gider burası.
Öbür dünyada Mehmet abi yanında kimi götürmek istersin?
Bana kimse ölmesini istemem.
Yok.
Yok mu kurtuluş yok mu be?
Kurtuluş yok. <laughs>
Ahmet abi kurtuluş yok mu?
Kurtuluş yok Mehmet abi. Bir çaresi yok yani.
Yok.
Öleceğiz.
Ve siz ikiniz bir
Ahmet abi 52 yaşındayım ben.
Evet abi.
Ne kadar yaşarım? Ahmet abi 52 yaşındayım ben.
Evet abi.
Ne kadar yaşarım ben de?
<laughs> Bir bakarsan yarın vefat etmişsin. Bir bakmışsın 20 sene yaşamışsın. Bir bakmışsın 10 sene yaşamışsın.
La ilahe illallah. Takdir la ilahe illallah.
Takdir Allah'ın abi Allah. Ama ölümden korkuyorsun benim bildiğim kadarıyla Mehmet abi.
Vay vallahi.
Neden korkuyorsun Mehmet abi?
Abi ben hayatta yalan söylemem.
Ne bileyim.
Yalan konuşmayı sevmem.
Evet.
Abi mutlu mutlu yatıyorum evde. Sigaramı içiyorum, yemeğimi yiyorum.
Mehmet abi belki daha mutlu yatacaksın öldüğün zaman. Belki daha mutlu olacaksın. Belki daha güzel şeyler seni bekliyor.
Mesela ne?
Bilemem ki.
Zaten çürüyüp gider
Öbür
sevmem. Abi mutlu mutlu yatıyorum evde. Sigaramı içiyorum, yemeğimi yiyorum.
Mehmet abi belki daha mutlu yatacaksın öldüğün zaman. Belki daha mutlu olacaksın. Belki daha güzel şeyler seni bekliyor.
Zaten ne?
Bilemem ki.
Zaten çürüyüp gider
Öbür dünyada Mehmet abi yanına kimi götürmek istersin?
Bana kimse ölmesin istemem.
Yok.
Yok mu kurtuluş yok mu be?
Kurtuluş yok. <laughs>
Ahmet abi kurtuluş yok mu?
Kurtuluş yok Mehmet abi. Bir çaresi yok yani.
Yok.
Öleceğiz.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Ahmet abi 52 yaşındayım.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ben dün koşamadım. Ben bugün koşamadım, ayaklarım ağrıyor. Ya işte koşamıyorum. Hadi görüşürüz. Ben mahallede kavga ettim. Hadi bay. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.